Evet, Niğdelileri takımının en eski oyuncularında. Değil mi?
Evet.
Neredeyse en eskileri. 2015'te Tunan katıldı aramıza. Daha öncesinden Umutcan zaten vardı. Gol yemeden farklı bir galibiyet oldu. Ritmi tutturdunuz diyebiliriz. Tüm hızıyla zirveye doğru adımınızı attınız. Devam ediyorsunuz. Umutcan, önce senden başlayalım, ne diyeceksin?
Abi öncelikle karşı takımın ayağına sağlık. Güzel maç oldu, tempoluydu bence. Kilidi bir geç açıyoruz. Daha erken açmamız lazım. İleride ben de dahil öndeki oyuncuların daha yaratıcı ve daha bitirici olması lazım. Her geçen maç daha da üzerine koyuyoruz. Umarım daha da güzel olur. Bakalım yolun sonu inşallah yine şampiyonluk olur. Elimizden geleni yapacağız. Allah yardımcımız olsun.
Tunan, Bursa'ya gitmiştin. Pandemi dolayısıyla geri döndün.
Evet.
Takıma yaradı. Sana nasıl yaradı bilmiyorum.
Bana pek yaramadı ama hayırlısı olsun abi. Önce rakibin ayağına sağlık diyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Biz de takım olarak biraz daha uyum içinde hareket ettik bu maçta. Daha iyiydik ve daha iyi olacağız. Üst sıralara doğru geliyoruz İnşallah. Diyeceklerim bu kadar abi.
Gittin gideli takip ediyor muydun?
Ediyorum abi.
<laughs> İyi. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Eyvallah abi.